Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Kur'an-ı Kerim'den Yusuf Suresinin 3, 4 ve 5. ayetlerinde bahsettiği Hazreti Yusuf'un o meşhur rüyasının yorumunu, analizini yapmaya çalışalım. Bir nevi rüyanın tabirine ya da deşifresine değinelim. Yusuf Suresinin 3, 4 ve 5. ayetlerine baktığımızda şöyle der. 3. ayette sana vahyettiğimiz bu Kur'an ile en güzel kıssaları sana anlatıyoruz ve oysa sen ondan önce elbette gafillerdendin. 4. ayette rüyayı anlatır ve şöyle der. 4. ayet. Yusuf babasına şöyle demişti. Babacığım, gerçekten ben 11 gezegen, güneş ve ayı gördüm. Onları bana secde eder vaziyette gördüm. 5. ayette ise babası Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf'u öğütler ve uyarır. 5. ayet. Babası şöyle dedi. Ey oğulcuğum, rüyanı kardeşlerine anlatma. O zaman sana tuzak kurarlar. Muhakkak ki şeytan apaçık düşmandır. Şimdi arkadaşlar öncelikle Yüce Allah Hazreti Yusuf'un gördüğü bu rüya hadisesinin en güzel kıssalardan, hikayelerden olduğunu belirtir. Bu güzel örnek teşkil eden rüya hikayesinin ahlaki ve toplumsal mesajlardan farklı olarak astronomik bilgiler verdiğini düşünüyorum. Hazreti Yusuf'un rüyasına baktığımızda Yusuf rüyasında 11 yıldız yahut gezegen, güneş ve ayın ona secde eder vaziyette gördüğünü söyler. Secde etmek sadece yere kapanarak, başı yere koyarak yapılan bir eylem değil de secde etmek, secde edilecek kişiye tabi olmak, onun üstünlüğünü kabul etmek, boyun eğmek anlamındadır. Elbette secde etmek, boyun eğmek kabulünün de ritüel hareketleri vardır. Başı yere koyarak önünde yere kapaklanmak yahut o kişi veya temsilinin etrafında tavaf etmek, dönmek anlamlarına da gelir. 11 gezegen, güneş ve ayın Hazreti Yusuf etrafında dönmesi, bu gök cisimlerinin Yusuf'a biat ettiğini, secde ettiğini, boyun eğdiğini gösterir. Peki neden Yusuf? Yüce Allah bu rüya ile Hazreti Yusuf'a peygamberlik müjdelemiştir. Peygamber kimdir? Peygamberler Allah'ın o dönemde yeryüzündeki elçisi, temsilcisi, habercisidir. Allah'ın temsilcisi olan Hazreti Yusuf'un etrafında dönen 11 gezegen, güneş ve ay ona, yani Hazreti Yusuf'a secde etmiş olur. Peki bu rüya ve astronomik bilgi ile düz dünyanın ne ilgisi var? Mevcut kabul gören güneş merkezli güneş sistemi modeline göre 9 gezegen vardı, bunu 8'e düşürdüler. Bu 8 gezegen, ay ve diğer uydular bilindiği gibi güneşin etrafında dönüyor.
Dünya, diğer gezegenler ve ay ile birlikte güneşin etrafında dönüyor deniyor. Yani biz dahil diğer gezegenler ve ay güneşe secde ediyoruz, tavaf ediyoruz, onun etrafında dönüyoruz anlamına gelmektedir. İşte rüyaya baktığımızda astronomik bilgiyi anlamak için alim olmaya gerek yok. Düşünmek, tasavvur etmek yeterli. Kısacası Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi Hazreti Yusuf'tur. O dönem için. Yusuf yeryüzündedir. 11 gezegen, güneş ve ay Hazreti Yusuf'un etrafında, yani dünyanın aşağıların en aşağısı olan yeryüzü üzerinde dairesel bir çember çizerler, tavaf ederler. İlk peygamber, ilk insan, ilk halife Adem aleyhisselam yaratıldığında da biliyorsunuz güneş, ay gibi her şey ona secde etmişti. Sadece şeytan secde etmemiş, sapkınlardan olmuştu. 5. ayette babasının sakın ha rüyanı kardeşlerine söyleme, anlatma diye uyarması ise peygamber olarak seçilmiş olan Yusuf'un kardeşleri tarafından kıskanılarak şeytana uymaları ve hem Yusuf'un başına kötü şeyler getirmeleri hem de rüyanın astronomik bilgisinin hile, tuzak ve illüzyonlarla yok edilmesi korkusu vardır. Yusuf'un kuyuya atılması o hile, tuzak ve illüzyonların, yalanların Mısır döneminden bugüne kadar devam ettiğini söyleyebilirim. Bugüne kadar firavunlar yolu ile güneşe tapma, Ra tanrısı ile devam eden şeytani süreç, şeytan soyu, sürüngen soyu, Lilith soyu, reptilyan soyu ile günümüze kadar gelmiştir. Güneşe tapınmayı güneş merkezli sistem ile tuzaklamışlar, Hollywood ile illüzyonlarla Ay'a, Mars'a gitme hileleri ile göz boyamışlardır. Yusuf'un kuyusu dipsiz bir kara delik olmuş, sonsuz dedikleri uzay için milyon hatta milyarlarca ışık yılı mesafelerden bahsederek insanların akıllarını, mantıklarını kilitlemişlerdir. Yusuf'un kuyudan çıkması yakındır. Derin düşünceler.